Mor gözlü şahıs. Arabanın sağ koltuğunun önündeki torpidodan şapkayı aldım ve arabadan indim. Çünkü gözüme polisin birini kestirmiştim. Ya da hayır, derdim polisle değil. Elinde pompalı tüfek vardı. Hem de en sevdiğim pompalı tüfek modelinden. Winchester Model 112 isimli av tüfeğiydi bu. Kafamla beraber öne doğru eğildim ki komiserimiz beni tanımasın, değil mi? Yanına gittim ve numaradan geveledim. Komiserim, bir bakar mısınız? Buyurun. Postane nerede acaba? Bu saatte ne postanesi? Bir dakika. Şu şapkayı bir çıkarır mısın? Bunu dediği anda hemen ani bir hareket ile elindeki pompalı tüfeği aldım ve dipçiyle kafasına vurdum. Ve bir kemik sesi geldi ve kafasından kan boşaldı. Cehennemdeki ıstırap çeken günahkarların kanından oluşan bir nehirdi sanki. Büyük ihtimal kafatasını kırdım herifin. Yere kapaklandı acı içinde inleme eşliğinde. O yerdeyken çenesine oldukça sert bir tekme attım ve dişleri zar gibi fırladı piçin. Arabaya bindim. Tüfeği yanımdaki koltuğa koydum ve üst sokaktaki benzinliğe gittim. Bu ikinci benzinlik vukuatım olacaktı. Benzinliğe geldim. İçeride bir tane kadın ile adam vardı. Camın önüne geçtim. Elimdeki pompalı tüfeği gören adamın gözleri fal taşı gibi açıldı ve birden çığlık attı gerzekler gibi. Margot, saklan! Pompalı tüfek ile adama ateş ettim camın arasından. Adam ve cam paramparça oldu. Adamın bağırsağı ortaya çıktı. İçeri girdim, her yer kan içinde, adamın iç organları farklı farklı yerlerde duruyordu. Cam ise tuzla buz olmuş, her yer cam içindeydi. Kadın da oracıkta ağlama krizine girdi. Kadını tuttum saçından, kadın çığlık atıyor, benim elimden kurtulabileceğini sanıyor zavallı. Tuttum saçından kasaya doğru sürükledim ve ona bağırarak dedim ki anahtarı ver. Kadın çıkardı anahtarı verdi. Ben de kasayı anahtar ile açtım. Oradaki bütün paraları aldım. Kadına bir tane yumruk attım. Dişleri kırıldı. Yerdeki dişlere baktığı sırada kafasına pompalı tüfeği dayadım ve tetiği çektim. Kadının kafası yapboz gibi paramparça oldu. O pis kanı ise suratıma boşaldı. Cesedi oracıkta bıraktım. Kafasından kalan küçük parçalardan ve kadının boynundan kan boşaldığı sırada oradan kaçma ereği ile arabaya koştum. Sanki arkamdan birisi elinde balta ile kovalıyormuş gibi. Ve arabaya binip direksiyona geçiverdim.